Geçen günlerde toplanan Ulusal Süt Konseyi çiğ sütte taban fiyatı artırmadı. Çiğ süt tavsiye fiyatı litre başına sekiz buçuk lira. Süt üreticileri ise artan maliyetleri göz önünde bulundurarak Ulusal Süt Konseyi'nin fiyatı yükseltmesini istedi.
Ulusal Süt Konseyi toplandı. Çiğ süt fiyatı güncellenmedi. Tüketiciler durumdan memnun. Ancak üreticiler artan maliyetler nedeniyle Süt Konseyi'nin en son Ekim ayında açıkladığı çiğ sütte litre başına sekiz buçuk liralık fiyatın revize edilmesini istiyor.
Serbest piyasada çok farklı fiyatlar var. Aslında bu farklı fiyatların e, tek bir noktada buluşması ve bilhassa da küçük üreticilerimizin de bu oluşan fiyatlardan faydalanabilmesi için Ulusal Süt Konseyi'nin bir an önce tavsiye fiyatını revize etmesi, tekrar açıklaması lazım. Açıklanan maliyet ne? bir litre süt için dokuz lira altmış dokuz kuruşluk bir fiyat, maliyet. Bunun üzerine yüzde yirmi beşlik bir kar payı, payı ve çiğ süt üreten üreticilerimizin ayakta kalabilmesi, üret, üretimi sürdürülebilmesi için yüzde yirmi beşlik bir kar marjı koyduğunuz zaman oluşan fiyat on iki lira on kuruş olacaktır. on iki lira on kuruşluk bir fiyat açıklanırsa şu anda bütün Türkiye'de soğutulmuş sütün on iki lira on kuruşun altında satılmayacağı tavsiye edilirse bütün piyasa rahatlamış olur.
Adana Çiftçiler Birliği Başkanı Mutlu Doğru ayrıca süt primlerine de değindi.
Süt üretiminin sürdürülebilmesi ve üreticinin devam etmesi için bu işe elli kuruşluk süt primlerinin de bakanlık tarafından bir liraya çıkartılması, tekrar bir liraya çıkartılması diyeyim. Çünkü bir dönem bir liraydı ancak elli kuruşa düşürüldü. Bunun da tekrar bir liraya çıkartılması bu işte üretimin devam etmesine yol açacaktır.
Doğru, maliyetler nedeniyle çok sayıda üreticinin ineklerini kestiğini de söyledi.
Mezbahalarda bugüne kadar e, inekler kesildi. Gebe düveler dahi maalesef kesildi. E, bu bir milli servet aslında. Bu ineklerin kesilmesi sonucu aslında bir süredir de et fiyatları baskılanmıştı. Çünkü inek eti yiyorduk. Ancak bu kesimler yavaşladıkça aslında ki şu anda süt fiyatlarının bir miktar yükselmesi neticesinde inek kesimlerini yavaşlamış olarak görüyoruz. Ancak durmadı ve et fiyatları tabii ki bunun tam tersi olarak etkilendi ve yükselişe geçti. Bunun en bariz aslında kanıtı budur. Et fiyatları baskı altındaydı çünkü inekler kesiliyordu. İnek kesimleri durunca şu anda et fiyatları yükselmeye başladı.